Yeni sorumuz beton kaplamalı trapez bir kanalda otuz metreküp saniye suyu bir buçuk metre saniye hızla ileteceksiniz. Şimdi niye beton kaplamalı dedi? Malzemeyi veriyor. Siz ne yapacaksınız buradan? Manning pürüzlü katsayısına geçeceksiniz. Burada verilmiş ama normalde tablolardan belirliyorsunuz bunu. Diyor ki en iyi hidrolik kesiti boyutlandır. En iyi hidrolik kesit trapez kanal için neydi? Eşkenar, e, yarım eşkenar altıgendi, değil mi? E, şev açısı altmış derece olan yarım eşkenar altıgendi ve formülleri de vardı. Ve ne diyor? Boyutlandırın ve taban eğimini belirleyin. B şıkkında aynı alan ve debide. Yani otuz metreküp saniye su gö- göndereceksin. Aynı alan etkili olacak. Derinlik iki metre olacak şekilde kanalı boyutlandırınız ve taban eğimini bulunuz deniyor. Şimdi bakalım A şıkkı için. En uygun hidrolik kesitini boyutlandıracağız. En uygun hidrolik kesiti anlattık. Yarım eşkenar altıgendir dedik. Şev açısı da altmış derecedir dedik. Değil mi? Şurası Y, şurası B ve formüllerimiz e, sizdeki tablolarda vardı. A eşittir kök üç Y, Y kare, ıslak çevre eşittir U eşittir iki karekök üç Y ve dolayısıyla hidrolik yarıçapta Y bölü ikiye eşitti. Diğer formülümüzü yapalım, yazalım. Hız eşittir Manning formülümüz bir bölü N çarpı R üzeri iki bölü üç çarpı J üzeri bir bölü iki. Bizden taban eğimini istiyor. Şunu belirleyeceğiz. Şimdi öncelikle süreklilik denklemimiz neydi? Q eşittir A çarpı V'ydi, değil mi? Debi belli. Akış hızı belli, soruda verilmiş bir buçuk metre saniye ile gönder diyor. O zaman ıslak alanı belirleyebilirim. otuz metreküp bölü saniyelik suyu bir buçuk metre bölü saniye ile verecek olan kesit alanıdır ve yirmi metrekaredir. Şimdi en uygun kesit için A eşittir yirmi metrekare, pardon biraz sürelim. Hı. Bu da neye, neye eşit olacak? Karekök üç y kareye eşit olacak. Buradan arkadaşlar y'yi üç nokta dört metre bulacaksınız. Hesaplama yaptığınızda. Güzel. Şimdi gelelim Manning formülümüzden taban eğimini belirlemeye. V neydi? bir buçuk metre bölü saniyeydi. Eşittir. Ee, kanalı neyden inşa etmiştik? Beton kaplamayla inşa etmiştik. Ve dolayısıyla Manning pürüzlü katsayımız sıfır nokta sıfır on iki idi.
R için hemen şuraya yazalım, onu yazmamışız. R eşittir Y bölü iki en uygun kesit için. üç nokta dört bölü iki bir nokta yedi metre. bir nokta yedi üzeri iki bölü üç, pardon biraz. Evet. Çarpı neyi belirleyeceğim ben? Taban eğimini belirleyeceğim. Üzeri bir bölü iki. Buradan arkadaşlar e, taban eğimini sıfır nokta üç sıfır on altı bulacaksınız. Taban eğimini sıfır nokta üç sıfır on altı bulacaksınız. Şimdi B şıkkında ne diyor? Diyor ki alan aynı kalsın, debi de aynı kalsın, derinlik de iki metre olsun. O zaman diyor şeyi boyutlandır, e, kanalı boyutlandır. Yani artık en uygun kesit diye bir şey yok. E, bir direniş yok. İlla en uygun kesit olacak demiyor. Çünkü bütün özelliklerini kendisi söyledi. Diyor ki debi yine otuz metre metreküp saniye. Ondan sonra alan e, yirmi metrekare değil mi? Alanı e, yapmıştık. yirmi metrekare. O zaman diyor bu haliyle e, ve derinlik de yani Y de bir nokta pardon e, Y de iki metre olacak şekilde e, kanalı tekrar boyutlandır diyor. Hemen bakalım. Artık ne dedik? En uygun kesit değil. O zaman formüllerimiz neydi? A eşittir Y çarpı B artı M Y idi. Değil mi? Neye eşit olacak bu? yirmi metrekareye. Islak çevre neydi? B artı iki Y çarpı karekök bir artı M'nin karesi. Ve hidrolik yarıçapta R eşittir Y çarpı B artı M Y bölü B artı iki Y karekök bir artı M'nin karesi. Güzel. Şimdi arkadaşlar e, M için ne dedik? Trapez kesitli kanal e, bir bölü kök üçtü değil mi? Soruda verildi. En uygun kesit üzerinden gidiyorduk. bir bölü kök üçtü. Bakalım. R eşittir. Pardon, alan üzerinden gidelim, özür dilerim. Alan üzerinden gidelim. yirmi metrekareye eşit olacak. Ee, B artı bir bölü kök üç çarpı Derinlik iki metre olacak. Taban genişliğini buluyorum şu an. Çarpı iki çarpı y yine iki eşittir yirmi metrekare olacak. Buradan arkadaşlar taban genişliğini sekiz nokta seksen beş metre bulacaksınız. Güzel. Şimdi taban genişliğini buldum. E, Y'yi biliyorum. Dolayısıyla hidrolik yarıçapa, oradan da işte e, hız vesaire debi aynı kalacak çünkü. Kesit alanı da aynı kalacak. E, debi ile kesit alanı aynı kalırsa hız da aynı kalacak değil mi? otuz metreküp saniye debi, işte yirmi metrekare alandan geçirilecekse yine hızımız bir buçuk metre saniye olacak. O zaman Manning pürüz, Manning denkleminden hareketle taban eğimini belirleyebilirim. Hemen yapıyorum. Şimdi ne dedim? B'yi buldum. B eşittir sekiz nokta seksen beş metre. Y eşittir, soruda verdi, diyor ki iki metre derinlikte aksın. A'yı belirledim yirmi metrekare. U'yu hemen belirleyelim. B neydi? sekiz nokta seksen beş artı iki çarpı iki çarpı bir artı M yerine ne yazıyorum hemen? bir bölü karekök üçün karesi. Buradan ıslak çevreyi bulursunuz. Ve dolayısıyla R eşittir A bölü U formülü, pardon, A bölü U formülü yardımıyla hidrolik yarıçapınızı hesapladığınızda arkadaşlar bir nokta kırk bir sıfır sekiz metre bulacaksınız. Hidrolik yarıçapı biliyorum. Manning formülüm neydi? V eşittir. Ve ne dedik? Aynı debi aynı alanda aynı hızla geçecektir. Yani bir buçuk metre bölü saniye. Neye eşitti? Hala beton kaplamalı yapıyorum. sıfır nokta sıfır on iki çarpı. Artık hidrolik yarıçapım değişti. Çünkü e, taban genişliği değişti. Yani ıslak çevre değişti. Alan aynı kaldığı halde. Ne oldu? bir nokta kırk bir sıfır sekiz üzeri iki bölü üç çarpı J üzeri bir bölü iki. Taban eğimini belirliyorum. Buradan arkadaşlar hesaplamanızı yaptığınızda J'nin bir nokta doksan bir çarpı on üzeri eksi dört yani yaklaşık sıfır nokta üç sıfır iki olduğunu göreceksiniz.